Roblox'ta Arsenal oynuyoruz. Hemen girelim böyle.
Finish them quickly.
Arkadaşlar bu oyun böyle adamları benim gördüğünüz gibi böyle vurma oyunu.
Good shot. You got his head.
Bir adam vurdum ama o da beni vurdu. Herhalde onun arkadaşı, evet. Vurduk onu da arkadaşlar.
Good shot. You got his head.
Arkadaşlar biri bizi patates etti. Patates olduk arkadaşlar. Patates adam. Çok severim arkadaşlar patatesi. Arkadaşlar yine beni patates etti. Ben de onu patates edeceğim şimdi arkadaşlar. Bakın benim elimde de patates. Aa, konuşamadım arkadaşlar. Patates etme şeyi var. Allah. Şey sandım arkadaşlar. Rakip sandım. Yani arkadaşlar oynuyorum ama iyi oynuyorum ama yani eskiden iyi oynuyordum. Şu an kötüleştim biraz. Arkadaşlar yine öldük. Arkadaşlar bu oyun siz gıcık ediyor yani. Gıcık olacaksınız bu oyunu. Yani siz de oynamayı unutmayın. Arkadaşlar video sonunda size ismimi göstereceğim. Bana arkadaşlık isteği atmayı unutmayın. Sizle birlikte Roblox'a gireriz, oyunlar oynarız. Şimdi öyle devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar birini gördüm. Evet, vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar adamın nerede olduğunu göremedim. Böyle hemen. Arkadaşlar biz 4 kişiyi öldürmüşüz. Aa, Berserus Zeus kazandı. Şimdi arkadaşlar bir sonraki tur başlıyor. Ben uçağı seviyorum arkadaşlar. Otomatik olsun. İki takım. Oo, arkadaşlar böyle atlıyoruz. Şimdi buradan çıkalım. Şimdi haritamız yükleniyor arkadaşlar. Aa arkadaşlar burayı ilk defa görüyorum.
Take care of this quickly.
Aa, bu arkadaşlar oynadım ama bu haritayla hiç oynamadım. Yani sizlerle birlikte görüyorum bu haritayı. Arkadaşlar vuruyorum olmuyor. Oyun çok bug'lı. Arkadaşlar bunlar beni arkadan vurduruyor.
Arkadaşlar oyun şey oluyor. Böyle hemen. Evet, vurduk arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. Arkadaşlar yani Arsenal oynayanlar yorumlara yazsın. Ben oynuyorum diye. O zaman yani sizle beraber de oynayabiliriz Arsenal. Şuradan hemen atlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar vuruyor biri bizi. Hayır hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar bana nasıl tek attı ki? Arkadaşlar buradan atlayalım böyle. Böyle gidelim. Yine ateş atıyorlar. Kim oluyor acaba arkadaşlar? Vurdum. Arkadaşlar vuruyorum. Vurmuyor sayıyor ya. Arkadaşlar bize hep vurup duruyorlar. Hayır hayır hayır, beni öldürmeyin. Arkadaşlar ben buraya pusu kurdum. Arkadaşlar öldürdük.
Hey, you got him.
Hey, onu yakaladın. Arkadaşlar şunu da öldürelim. Arkamızdan biri gelmiş. Derken bizi ta nereden öldürmüş arkadaşlar. Artık yerini öğrendim o adamın arkadaşlar. Şöyle gidelim. Aslında pek de öğrenmiş olamayabilirim arkadaşlar. Şimdi AKM aldık arkadaşlar. Şurada bir tane sanki bir arkadaş var. Ama ateş açıyor arkadaşlar. Onu öldürdüler. Onu da aldılar.
AKM, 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 AKM. Arkadaşlar ölüp duruyoruz. Yani çok değişik bir şey. Şöyle hemen buradan çıkalım. Ay arkadaşlar korktum. Şimdi şuradan nereden vuruyorlar? Aşağıdan vuruyorlar. Tamam arkadaşlar. Hemen şurada duyalım. Şimdi şuradan atlayalım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar bana havada tek attı adam. Arkadaşlar buradan pusudayım şu an. Aa, onu da öldürdüler. Böyle dalalım. Onu da aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bu adam beni hep alıp duruyor. Böyle hemen. Final level. Arkadaşlar ben nasıl aldı? Böyle hemen dönelim. Aa, atlayamadım arkadaşlar. Gördüler arkadaşlar. Bober Dima arkadaşlar kazandı. Bober Dima 0. Aa, plaj. Silah döndürme. İki takım. Arkadaşlar herkes iki takım seçmiş. Beyaz yani sahilde oynayacağız arkadaşlar. Hemen girelim mavi takıma.
Kill them and ensure victory.
Victory.
Arkadaşlar biz iki kişiyiz. Ben burada bekleyeceğim arkadaşlar. Böyle. Aa, sıkıştım. Arkadaşlar ben burada sıkıştım. Ben reset atacağım arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Reset. Arkadaşlar oyun çıktı. Ben bir daha girip geliyorum. Hemen şöyle. Arkadaşlar farklı bir oyuna girdim geldim. Şimdi bir girelim öyle kırmızıya.
Finish them quickly.
Hızlı bir şekilde adamları hallet. Ben tam okuyamadım. Uydurdum gerisini arkadaşlar. Burada çok iyiyim arkadaşlar. Ama fazla sayılmaz. Böyle. Gerik beni öldürdü. Gerik 5-9 beni öldürdü arkadaşlar. Yani pek de iyi olamam. Pek de iyi oldum sayılmaz arkadaşlar. Şöyle bunu. Ya arkadaşlar yine Gerik beni öldürdü ya. Bu Gerik benim canımı sıkıp duruyor. Ay arkadaşlar şuraya pusuya yatalım arkadaşlar. Gidelim. Bunu gördüm arkadaşlar.
Hey, you got him. Excellent.
Bunu da öldürdük arkadaşlar.
Wow, you blew his brains out. Nice.
Ama Goku Ko bizi öldürdü. Arkadaşlar adamın çok değişik bir ismi var. Goku Ko. Aa, yine Goku Ko var arkadaşlar. Bu sefer de onu ben öldürdüm arkadaşlar. Ne oldular arkadaşlar? Yine o adam arkadaşlar. Arkadaşlar sıkıyorum. Adamın canı gitmiyor. Bu hile ya. Orada birileri var arkadaşlar. Ya arkadaşlar bunlar beni öldürüp duruyor. Maymun, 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 maymun.
Hey, you got him. Excellent.
Arkadaşlar onları da öldürdüm. Maymun gücü.
Arkadaşlar maymun gücü dedik, yine öldük. Maymun gücü geliyor.
Wow, you blew his brains out. Nice.
Arkadaşlar yine öldük tabii ki de. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi ölüyoruz arkadaşlar. Yine tabii ki de. Hiç şaşırmadım. Hep ölüp duruyoruz arkadaşlar ya. Ben ölmekten sıkıldım. Ha, bir tane adam var. Ya arkadaşlar bunlar beni öldürüp duruyor. Çok sıkıldım ben bu adamlardan. Ay gizemli yumurta arkadaşlar. Aldım. Hemen böyle. Ya arkadaşlar ben vurdum. Arkadaşlar adamın ağzın, pis ağızlı adamın dibinde doğduk. Ya adamlar beni görmedi. Ne neme siz. Arkadaşlar ne demek olduğunu hiç bilmiyorum. O arkadaşlar adam buradan böyle atladı. Ben de atladım. Kafadan vurdum arkadaşlar ben. İtalya'yı. Böyle hemen. Sonunda vurabildim. Goku beni yine öldürdü. Tabii ki de hiç şaşırmadım arkadaşlar. Böyle atlıyor. Mantar adam merhaba.
Хорошо, you got him.
Gabi Bix diye bir şey. Bir arkadaşlar beni öldürdü. Selamun aleyküm. Yine öldük arkadaşlar. Arkadaşlar havada denedim ama beni geri öldürdü. Biz kazandık arkadaşlar. Yeah. Kum kasabası olmaz. Saldırı. Saldırı. Sars. Hayır. FIFA. FIFA. Arkadaşlar şey çalıyor.
Siz de duydunuz değil mi? iPhone'ların şey sesi çalıyor. Zil sesi.
Kill them all. Make them suffer.
Hepsini öldür. O. Bu ne arkadaşlar ya? Aa, uçma silahı. Arkadaşlar ben bunu biliyorum bakın. Böyle uçabiliyorsunuz. Arkadaşlar herhalde çok yükseğe uçtu. Gördünüz mü arkadaşlar? Havada aldım adamı. Aa, adam vurdum arkadaşlar tekte. Bir şey olmaz. Ben bir tane adam öldürdüysem bana yeterli. Aa, arkadaşlar yine değişti. Selam. Arkadaşlar tabii ki de yine öldük. Çok sıkıldım artık ölmekten arkadaşlar. Aa, arkadaşlar yine değişti. Selamun aleyküm derken yine öldük. Arkadaşlar. Aa, yine değişti arkadaşlar. Ya arkadaşlar biz nasıl eğiliyoruz? Bilenler var mı aranızda? Yorumlara yazın. Herhalde arkadaşlar bu tek kullanımlık derken adam beni tekte aldı. Ölmek istemiyorum arkadaşlar artık. Allah Allah, sıkın. Bak, sıkmanın bir sonucu varmış arkadaşlar, öldürmek. Ana. Aa, sülfür. Sülfür. Anam
Don't let that happen again.
Ah, bunun tekrar olmasına izin verme. Arkadaşlar ne oldu ki? Anam. Uçabiliyoruz arkadaşlar. Ya Allah. Havada almam lazım değil miydi ben onu? Ya vuruyorum. Öl artık.
Hey, you got here.
Öl. Gerik beni öldürme Gerik.
Excellent.
Gerik senden sıkıldım Gerik. Çık oyundan artık. Arkadaşlar ben biraz önce oyundan çıktım. Bu adam Gerik geri gelmiş. Aa, ben bu silahı çok iyi biliyorum arkadaşlar. Çok güzel silah. Tek atan herhalde. Ben nereye ateş ediyorum arkadaşlar ya?
Hemen böyle. Aa, yine değişti. Alev silahı.
Хорошо, you got
Aldım. Adam arkadaşlar. Selamünaleyküm. Aa arkadaşlar adam kayboldu. Gabix. Bir şey arkadaşlar işte öyle bir şey. Adamın ismi. Ay vursaydım çok iyi olurdu arkadaşlar. Ya arkadaşlar şu adamı ikide bir de vuramıyorum. Çok sinir bozucu bir adam.
Nice headshot.
Bıçak mı geldi arkadaşlar? Tam kafasından dedi arkadaşlar. Oyun bana. Aa, ikili tabanca. Selam. Ay yumurta. Yumurtaya koşun. Allah alamadım, aldım. Şimdi Titanic midir nedir arkadaşlar? En üstüne çıktım. Ben burada oturacağım, kahve içeceğim arkadaşlar. Böyle kil almayı bekleyeceğim. Selam. Bir tane kilimiz orada. Ama dışarıya çıkmamız lazım. Bunları almak için. Adamı üstten aldık arkadaşlar. Arkadaşlar alamadık. Arkadaşlar 20. Dakikayı bekliyorum. Yavaştan videoyu bitireceğim. Son 10 olduğunda 10. Kilimi aldığımda bitireceğim videoyu. Hayır. Hatta arkadaşlar kill aldığımda bitireceğim videoyu. Bir tane kill alırsam. Hadi. Bakın. Hayır, adam olmaz. Lütfen ölmeyin. Arkadaşlar hem öldürmem lazım hem öldürmemem lazım. Arkadaşlar alamadık. Ben neyse ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hadi bay bay.